Ne olmuş memeye?
Kes.
Kim kesmiş?
Şaşiş.
Kim kesmiş annem onu?
Şaşişi.
Aa, memeyi kim kesmiş?
Şaşişi.
Serseriler mi kesmiş? Aa. Aa. Kim kesmiş annem memişi?
Şaşişi.
Sersesi mi kesmiş acaba? Soralım mı?
Evet.
Ama ememiyoruz ki onu kesmişler. Onu sersesiler kesmiş ya, ben annem nasıl emeceğiz?
İ.
Gitmiş.
Anne.
Anne de ememez oğlum. Sersesi. Baksana meme yok. Nerede meme?
Yok.
Kim kesmiş annem bunu?
Yok.
Nerede meme?
Yok.
Kim kesmiş oğlum bunu?
Yok.
Biz memeyi bırakacağız değil mi annem?
Yok.
Yok. Ha Kuzey? Ne olmuş buna peki? Nerede Kuzey?
Kay.
Kayboldu Kuzey.
Üç. Üç.
Nerede Kuzey?
Üç.
Yıldız.
Gici.
Cici annem, evet güzel oğlum.
Gici.
Gece, evet annem, yıldızlar gece çıkıyor değil mi? Yıldızları görünce gece diyoruz artık.
Gici.
Evet annem, yıldızlar gece çıkıyor. Değil mi oğlum? Aferin benim oğluma.
Gici.
Gece annem, yıldızlar gece çıkıyor. Bak burada da yıldız var. Bak.
Çık.
Bak beyaz yıldız. Gri yıldız. Beyaz yıldız. Gri yıldız. Oğluma battaniyelerin ama annesi yaptı değil mi annem? Ha. E dandi dandi okusana. Hadi anne.
Kay.
Kuzey kay. Ah buradaymış. Dandini dandini. <laughs> Oyun da mı yapıyorsun sen bana?
Yok.
Yöt. Ört kendini bakayım. Kuzey kay. Kuzey kay.
Şa.
Kuzey kay.
Şa.
Nerede Kuzey? <laughs> Burada Kuzey.
Baba.
Baba öksürüyor mu anne? Ne yapıyor baba?
Görüşür.
Nasıl öhe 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 mi yapıyor?
Görüşür.
Evet anne.
<coughs>
Nasıl yapıyor baba? Ne yapıyor babaannem?
Görüşür.
<laughs> Gaza geldik. Gaza geldik, çok gaza geldik.
Yok.
Annem. Hadi ört annem kendini sen, aferin. Ört annem sen kendini. Ört anneciğim.
Tat.
Ört annem uyu. Kapat. Kapat. Aç. Aç annem yüzünü. Baba.
Şa.
Dandi. Dandi dandi das das das.
Aç.
Aç.
Daddy aç.